İlişkilerde tartışmalar kaçınılmazdır. İşte bugünkü videoda sağlıklı bir şekilde tartışabilmek için dikkat edilmesi gereken önemli bir noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum. O da şu. Tartıştığın konuyla alakalı söylemek istediğin şeyleri söyledikten sonra durabilmek. Yani sürekli aynı şeyleri tekrarlayıp durmamak. Bu konuyla alakalı da iki önemli şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi, neden sürekli aynı şeyleri tekrarlama ihtiyacı hisseder insan? İkincisi ise aynı şeyleri tekrarlamamanın ne gibi faydaları var? Arkadaşlar, insan biraz acelecidir ve tartıştığı zaman kendini, fikrini, yaptığı şeyleri savunmaya çalışır. Peki bir insan tartışma esnasında neden aynı şeyleri tekrarlayıp durur? Hatta biraz da sesini yükselterek bunu yapar. Çünkü sesini duyuramadığını zannediyor. Arkadaşlar, insan, hele ki günümüz insanı tartışırken çok kolay bir şekilde hırsa kapılabiliyor. Bunu nereden anlıyoruz? Söylediğim şey karşı tarafı etkilemediğini düşündüğümden dolayı. Ama unuttuğumuz bir şey var. Bir örnek vereyim. Asansöre biniyorsun ve yedinci kata çıkacaksın diyelim. Butona bastığın zaman asansör hareket etmeyince ne yapıyorsun? Verdiğin komutu almadığını görüyorsun. Veya televizyon programını değiştirmek için düğmeye basıyorsun ve o komutu almadığını gördüğün zaman ne yapıyorsun? Daha sert basıyorsun, daha sert basıyorsun. O komutu alana kadar uyguladığın baskıyı arttırıyorsun. Şimdi aynısını tartışırken tartıştığımız insana da uyguluyoruz farkına varmadan. Aynı şeyleri daha sert bir şekilde, daha yüksek bir sesle karşı tarafı kabullendirmeye çalışıyoruz. İstiyoruz ki benim söylediğim şeyler beni nasıl ikna ettiyse karşımdaki insanı da ikna etsin. Benim düşüncelerim, benim olaylara bakışım beni nasıl harekete geçiriyorsa karşımdaki insanı da harekete geçirsin istiyorum. Veyahut da beni nasıl hatalı davranıştan alıkoyuyorsa karşımdaki insanı da alıkoysun istiyorum. Fakat unuttuğumuz bir şey var veyahut da gözden kaçırdığımız bir şey var. Karşımızda bizden komut bekleyen bir makine yok. Karşımızda bir insan var. Hem de irade sahibi bir insan var. Şimdi biz sürekli aynı şeyleri daha sert bir şekilde tekrarladığımız zaman bunu yapıyoruz aslında. Ve bu karşılıklı gerçekleştiğinde bir taraf vazgeçene kadar bu devam eder. Ve oradaki çiftler tartıştıklarını zannederler ama tartışmıyorlar. Birbirlerine sadece baskı uyguluyorlar ve kim daha baskın gelirse o kazanıyor. Ama tartışmanın mantığı bu değil. Tartışmanın mantığı ne biliyor musun? Herkes kendi düşüncelerini veyahut da eteğindeki taşları döker. Ondan sonra bir ara verilir. Tartışmada aynı şeyler tekrarlanmaz.
Ben burada iddialarımda bir de bir de şu var tabii ki. Ben e, diyelim beni ikna eden düşünceler karşı tarafı ikna etmediğinde aynı şeyleri tekrarlamam benim kendi gerçeklerimi sorgulamamdır aslında, başka bir şey değil. Ya beni harekete geçiriyor, onu niye harekete geçirmiyor? Sürekli aynı şeyleri söyleyip duruyorum. Kendi kendime konuşuyorum o zaman. İşte burada o kendi kendine gerçekleştirdiğin o konuşmayı fark ettiğin an durman gerekiyor. Çünkü sen sesli bir şekilde aynı şeyleri tekrarladığında karşı tarafa baskı uyguluyorsun. Ve karşı tarafa baskıyla yaptırdığın bir şey bir başarı değil arkadaşlar. Sen burada bir başarı elde ettiğini zannedersin. Yani karşı tarafı harekete geçirdiğini, yani onu ikna ettiğini zannedersin. Ama bir başarı değil. O sadece senin susman için onu yapıyordur. Ama gizliden gizliye bunun intikamını alacaktır senden. Ondan dolayı tartışma esnasında söylenilmesi gereken şeyler söylendikten sonra durulması gerekiyor. Artık sus. Tekrarlamanın bir anlamı yok çünkü uyguladığın, yaptığın tekrarlama aynı işte o asansörün düğmesine veyahut da televizyonun düğmesine bastığın gibi. Karşı tarafta sana komut bekleyen bir alet, bir makine, bir robot yok. Kendi iradesi var. Ve sağlıklı bir şekilde tartışma gerçekleştiğinde bu öyle ya da böyle bir türlü sonuca ulaşıyor. Sen eteğindeki taşları dökersin, karşındaki insan, yani tartıştığın kişi de eteğindeki taşları döker. Sonra bir nefes alırsınız, dışarıya çıkarsınız, soluklanırsınız. Tabii yan yana değil, illa beraber soluklanacaksınız diye bir şey yok. Biriniz dışarıya çıkar, diğeriniz de başka bir şeyle meşgul olur. Bir soluklanırsınız, bilinçaltın zaten onun söylediği şeyleri düşünüyordur, merak etme. Senin tekrarlamanın iki nedeni var. Yani tartışmalarda tekrarlamanın iki nedeni var. Bir, senin sunduğun delillerin veyahut da savunduğun fikir seni ikna ederken karşındaki insanı ikna etmiyorsa veyahut da harekete geçirmiyorsa iddialarımda bir yanlış mı var? Sorguluyorsun, yani düşünceni sorguluyorsun. Ondan dolayı tekrarlıyorsun. İkinci neden ise karşı tarafa sesini duyuramadığını düşünüyorsun. Yani beni ikna ediyor bu düşünceler ama karşı tarafı neden ikna etmiyor? Demek ki karşımdaki insan beni duymuyor diyorsun ve sesini yükseltiyorsun. Sesini ona duyurmaya çalışıyorsun. Halbuki bunların ikisi yanlış. Senin düşüncelerin senin hayata baktığın noktadan seni ikna edebilir ama karşındaki insanı ikna etmek zorunda değil. Bu birincisi. Bu senin savunduğun düşüncenin yanlış olduğu anlamına gelmez. İkincisi, karşındaki insanın seni duymadığını zannediyorsun. Hayır, o seni duyuyor, merak etme. Onun bilinçaltına girmiştir ama sen söylediğin şeyleri tekrarladığında bu defasında karşındaki insan sana karşı duvar örmeye başlıyor. Niye? Çünkü senin tekrarlaman artık bir baskıya dönüşüyor. O da baskıya maruz kalmak istemediğinden dolayı sana karşı duvar örmeye başlıyor. Sanki duymuyormuş gibi davranıyor. Çünkü niye? Bir kere duydum artık yeter, aldım bilgileri, tamam diyor. Danışmanlar ve psikologlar neden bu kadar etkili oluyorlar?
Çünkü insanları serbest bırakıyorlardı ondan. Bana geliyorlar ya hocam aynı şeyi ben de söylüyorum. Beni niye dinlemiyor da seni dinliyor? Çünkü ben serbest bırakıyorum. Söylüyorum bu budur ve hatta bunun neticesinde böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsin. Söylüyorum ve serbest bırakıyorum. Ama sen bir şey söyledikten sonra bak ben söylüyorum ama sen de bunu yap ha dediğin an o ikinci şey baskı oluyor. Ve baskıya maruz kaldığı zaman karşındaki insan sana diyecek ki ben özgür bir bireyim diyecek. Sen bana karışamazsın. Benim irademe karışamazsın. Ondan dolayı sağlıklı bir şekilde tartışmak istiyorsan eteğindeki taşları dök. Ha bu esnada tansiyon yükselebilir. Bu sorun değil. Tansiyonun yükselmesi sorun değil. Ama aynı şeyleri tekrarlamanın bir anlamı yok. Söylenilmesi gereken şeyler söylendikten sonra sessiz kaldığında karşındaki insana sen bir alan sunuyorsun. Bir özgürlük alanı sunuyorsun. Diyorsun bak benim düşüncelerim bu. Ben olaya bu açıdan bakıyorum ve böyle değerlendiriyorum. Eteğindeki taşları döküyorsun. Karşındaki insan da aynısını sana uyguluyor. Tartışıyorsun. Ondan sonra vicdanen zaten sen kendi iç muhasebeni yapıyorsun. O da kendi iç muhasebesini yapıyordur. Ama serbest bırakacaksın. Bir ve bu serbest bırakmayı da yani hadi göstermelik bir serbest bırakma değil, gerçekten serbest bırakma. Senin yaptığın şeylerin, yap, atmak istediğin adımların neticesinde bunlarla, bunlarla, bunlarla karşılaşabilirsin. Bitti bu kadar. Onu saydığını gösteriyorsun. Onun özgürlük alanına değer verdiğini gösteriyorsun. Sen fikrini karşı tarafa baskılayarak kabul ettirmeye çalıştığın zaman bu tartışmak değil, bu baskılamaktır. O yüzden söylenilmesi gereken şeyleri söyledikten sonra sessiz kalmak, karşındaki insana söylediğin şeyleri kabul edip etmeme özgürlüğünü sunmak anlamına gelir. Ki bu karşılıklı gerçekleşiyor. Yani sen de aynı zamanda onun söylediklerini dinliyorsun ve diyorsun ki tamam ben söylediklerini aldım, değerlendiriyorum ve sonucunu sana bildireceğim diyorsun. Ondan sonra bir daha tekrar bir araya gelir, konuşursunuz. Konuşma yine bir tartışmaya dönüşürse sonuç ulaşmadı mı? Tamam bir daha bir beklersin ama eninde sonunda bilinç altın zaten bak karşılıklı ortada bir anlaşmazlık varsa o mesele iki taraftan birisi için biraz daha fazla önem arz etmektedir. Şimdi tartıştığın zaman eteğindeki taşları döktükten sonra susmayı başarırsan, sessiz kalmayı başarırsan karşı tarafın bu meseleyi inada bindirmesini bile engellemiş olursun. Ve eğer bu mesele onun için önemli değilse vazgeçip sana uyacaktır zaten. Ama tekrarlaya tekrarlaya bu işi inada bindirirsen karşındaki insanın söylediklerini kabul edesi varsa bile işi inada bindirdiğinden dolayı kabul etmez. Ve çoğu kez zaten böyle oluyor. Tartışmalarda söylediklerini tekrarlaya tekrarlaya baskı uygulayarak bunu ona kabul ettirmeye çalıştığın için karşındaki insan bunu inada bindiriyor. Senin haklı olduğunu bildiği halde hayır ben bunu böyle yapacağım diyor. Der. Niye? Çünkü benim baskı uyguluyorsun.
Ondan dolayı tartıştığımız zaman şunu unutmayalım. Karşımızda bizden komut bekleyen bir alet yok, bir robot yok. Bizi doğru şeylerde harekete geçiren veyahut da zarar veren şeylerde durduran bilgiler karşı tarafı anında etkilemek zorunda değil. Sen o bilgileri karşı tarafa yükle, tabiri caizse onun zihnine o tohumu serp, ondan sonra bırak. Aynı şeyleri tekrarlayarak karşındaki insanla gerçekleştirdiğin tartışmayı inada bindirmesine sebep olma.